Turkcell'de erken uyarımızı çalıştırıp çift tepe ihtimalinden bahsetmişiz. Bu çift tepe 81.95 artık neckline'ın son noktasına gelmeden yukarı dönmüş, güzel olmuş. Çift tepe iptali noktasında. Şimdi günlükte çift tepe haftalıkta uzun süreç olmasına rağmen günlükte daha da güzel bir noktada aslında belirlemişiz bunu. Bakın aşağıda daha fazla mum olduğu için elimizde 82 60 84 70 aralığını son bu bölgenin desteği olarak çizmişiz. Bunun altına gitmiş mi? Gitmemiş. Eğer bunun altına gitseydi Turkcell grafiği artık bizim için düşen trend içerisinde değerlendireceğimiz bir grafik olacaktı. Şu an ortada yukarı aşağı gitmeye çalışıyor. Fakat bunun altına kalsaydı biz yükseliş değil artık düşüş yönlü düşünüp düşüş yönlü bakıyor olacaktık Turkcell'e. Şimdi bu bölgeden geçmiş, çok güzel yap, çok da güzel olmuş. Sonraki direnç 90-94 aralığındaymış. Şu anda fiyat bunun da üzerinde. Şimdi bunun üzerinde kaldığı müddetçe artık bu 90-94'ün destek olarak biz fiyata destek olarak çalışmasını bekleriz. Buraya geldiği zaman 90-50'nin altında kalmadıkça buradan destek alacak mı onun takibini yaparız. Ama 90-50'nin altında kalırsa ya da kabaca 90'ın altında fiyat kalacak olursa zarar kes yapmamız gerekir. Bu grafiğe göre destek direnç yığılım çizimlerimize göre bunun sebebi de bakın burada görüyorsunuz. Defalarca destek çalışıp sonrasında nereye gitmiş? 115'lere yukarıdaki sarı alana gitmiş fiyat. Bunun altında kaldığı zaman da aşağıdaki sarıya gitmiş. Bakın şu alanda görülüyor. Altında kaldığı zaman da aşağıdaki sarıya gitmiş. Bu açıdan değerlendirdiğimizde 90-94 aralığın üzerinde kaldıkça 90 altında zarar kes, 90-94 üzerinde de yukarıdaki bölgeye gidecek mi'nin takibini yaptırır bize. Fakat şu an fiyat biraz ortada 98'de, yani destek sarıya biraz uzak. Oraya yaklaşınca değerlendirmek, düşünmek ya da daha iyi olabilir gibi. 90'a 90-94 aralığına ne kadar yakın olursa bizim için zarar kes noktası da o kadar, zarar kes oranı da o kadar düşmüş olacak. Bu açıdan düşünebiliriz Turkcell'i.